MediaMarkt yüz saniyeyi sunar.
Fenerbahçe sihirbazına kavuştu. Fransızların en yetenekli isimlerinden olan Allan Saint-Maximin'in kiralık transferi için her konuda anlaşan Sarı Lacivertliler Mourinho'nun en çok istediği ismi kadrosuna katmış oldu. Peki Mourinho'nun transfer listesinin üst sıralarında neden Maximin ismi vardı? Onun teknik özellikleri neler? Hazırsanız yüz saniyede Saint-Maximin videosu başlıyor. Allan Irene Saint-Maximin bin dokuz yüz doksan yedi yılında Paris'in güneybatı banliyölerinde dünyaya geldi. Gittiği okulda keşfedilen atletizm yetenekleri ona futbol dünyasının kapılarını çok erken yaşta açacaktı. Futbolu önce sokak aralarında kendinden yaşça büyüklerle oynadı ve sonra da Verrières-le-Buisson ve Boulogne-Billancourt gibi takımlarda altyapı eğitimi aldı. Hızı ve tekniği Saint-Étienne tarafından keşfedilmiş ve U on yedi takımına kazandırılmıştı. Artık onun için kariyer tırmanışı başlamıştı. U on yedi ve U on dokuz takımlarında forma giydikten iki sene sonra A takıma yükseldi. iki bin on üç iki bin on dört ve iki bin on dört iki bin on beş sezonlarında ilk kez Lig bir deneyimi yaşadı ve Monaco'ya beş milyon euro bedelle satıldı. Monaco onu önce Hannover'e, ardından da Bastia'ya kiraladı. Kiralık serüvenlerinin ardından iki bin on yedi yazında on milyon euro bedelle Nice'e gönderildi. Burada en büyük sıçrayışını gerçekleştirecekti. İlk sezonunda Şampiyonlar Ligi dahil toplam otuz sekiz maçta beş gol ve dokuz asistle mücadele etti. Bir sonraki sezonda da otuz altı maçta forma giyip altı gol ve üç asistle oynadı. Artık rotası daha büyük takımlar olacaktı. Uzun yıllardır başarıya hasret kalan Newcastle United iki bin on dokuz yılında on sekiz milyon euroya yeni yıldızını transfer etmişti. yüz yirmi dört maça çıktığı Newcastle'da efsaneleşti. Hatta adına şarkı bile yapıldı.
Saint-Maximin on the wing, and he got one man down, just being him.
Adada on üç gol atıp yirmi bir asistle oynadı fakat tüm izleyenler onun muhteşem driplingleri, harika çalımlarıyla hatırlıyor. iki bin yirmi üç yazında yirmi yedi milyon euroya gittiği Arabistan'da çok mutlu olmayan Saint-Maximin yeniden milli takıma seçilmek ve Avrupa'da boy göstermek istiyor. Peki Saint-Maximin'in futbol tarzı nasıl? Fenerbahçe'ye neler katabilir? Gelin biraz da bunları konuşalım. Saint-Maximin Fransızların belki de son on yılda yetiştirdiği en teknik ve izlemesi en keyifli isimlerden. Topu ayağına aldığında kaleye gitmekte hiç zorlanmıyor. Hızını tekniğiyle birleştirdiğinde Premier Lig'in en çok çalım atan isimlerinden birisi. Fenerbahçe'nin eksik olan hız ve topsuz koşularını fazlasıyla tamamlayacak bir isim. Tadic'in on numara bölgesine çekilip Saint-Maximin'in sol kanatta rol aldığı bir diziliş Sarı lacivertlerin ceza sahasına daha rahat girmesini sağlayacaktır. yirmi yedi yaşındaki futbolcu için hala prime döneminde diyebiliriz. Son sezonunu Arabistan'da geçirmiş olsa da tekniğinden hiçbir şey kaybetmedi. Mourinho yönetiminde kanatları daha efektif kullanmak isteyen Fenerbahçe, Saint-Maximin'in gelişiyle hem toplu oyunda hem de topsuz oyunda çok üretken olabilir. Geçen sezon Tadic'in sırtı dönük oyunuyla kapanan savunmaları açmaya çalışan Sarı lacivertliler Artık birebir de çok rahat adam eksiltebilen bir yıldıza sahip. Ferdi Saint-Maximin ikilisiyle Avrupa'nın en üretken sol kanatlarından birisine sahip olabilecek olan Fenerbahçe bu sezon çok yüksek yüzdeyle topla oynadığı, rakip ceza alanına defalarca girdiği ve çok fazla yan top kazandığı bir sezon oynayabilir. Maximin'in tüm bu artılarının yanı sıra bazı eksi özellikleri de var tabii ki. Savunma yardımında eksik kalan, topla fazla oynadığında takımına geçiş hücumları yedirebilen ve saha içerisinde zaman zaman disiplinsiz tavırlar sergileyebilen birisi o. Onun gibi bir yıldız sahadaysa hem bekine hem de o bölgede oynayan orta saha oyuncusuna ekstra işler düşebilir. Mourinho gibi en üst seviyede teknik direktörlerle ilk kez çalışacak olan Maximin hiç olmadığı bir profile evrilebilecek çok özel yeteneklere sahip bir isim. Fenerbahçe'ye hoş geldin Allan Saint-Maximin. Peki siz bu transferi nasıl yorumluyorsunuz? Sizce Fenerbahçe'nin kanat bölgesi için aradığı isim Saint-Maximin mi? Yorumlarınızı yazmayı ve en güncel transfer haberlerini kaçırmamak için bizleri Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Burası Kısa Paslar. Hoşçakalın.
MediaMarkt yüz saniyeyi sundu.